<laughs> Güzellikle istersen verir. Bak yine saklayacak. Bak saklayacak. Hiçbir şey deme, izle, uzaktan izle.
Bakayım.
Hı hı. Bak şimdi bak bak, getirip oraya saklıyor bak. Bak. Daha uzağa saklıyor. <laughs> Daha uzağa sakladı. <clears throat> Al, görme diye.
Yok, saklamamışsın.
Gel gel, saklamaz yoksa toprağa gömecek belki.
Oynuyor oynuyor. Bak burada daha güzel bir şey var.
Hayır, o benim taçlarım. Ona bir şişe daha bul gel. Dedenin şeyde içeride. Dede.